İşte Robolabb ekibi. Rap, navigasyon sorumlusu bir Cybertech ürünü. Femina, proje başkanı ve sanat yönetmeni, bir Robo Friends ürünü. Worx, olay koordinatörü, bir Taç Mahal Uzay Endüstrileri ürünü. Mexicon, teknisyen, bir Oley mühendislik hizmetleri ürünü. Igo, merkezi işlem ünitesi sorumlusu, bir çok uzak doğu teknolojileri ürünü. Dokk, Robolabb'in kaptanı, tabii ki Türk, bir Martı görsel sanatlar ürünü. Ve Odd Mission sayfası. Sharkan, Odd Mission'ın işkence sever kaptanı. Gerçek kötü. Ras-2-Pın, eski mahkum, emekli Rus ajanı. Dra-loo-ca, Doğu Avrupalı bir robot, umutsuz vaka.
Herkes ne olacağını merak ediyor bu hafta, değil mi? Bakalım yıldız göstergeleri nasıl? Kova, sağlık. Bu hafta kolunuzu kıracaksınız. Şimdiden doktorunuzdan randevu alın. Para, para veren altın bulur derler ya. Siz bu hafta paralarınızı bana verin, cumaya kalmaz altınları bulacaksınız. Aşk, sevgili bulmak için kendinizi parçalamayın. Bütün halinizle daha kolay bulursunuz. Balık, sağlık. Küçük ayak parmağınız sizden çok şikayetçi. Ona çok fazla yüklenmeyin. Ağırlığınızı biraz baş parmağınıza doğru kaydırın. Para. Bu hafta paralar suyunu çekecek. Bir tencere içinde 2 bardak suyu kaynatıp paralarınızı içine yatırın. Biraz da nane eklerseniz eskisinden daha nemli olurlar. Aşk. Sevgilinizle yaşayacağınız problemleri bana yazmayın. Mail kutum o dolu, elime ulaşmayabilir. Herkes kendini ona göre ayarlasın. Sağlığınıza dikkat, parasız kalmayın ve gönlünüz hep zengin olsun.
Hepinize merhaba genç arkadaşlar. Sabırsızlıkla beklediğiniz yarışmamız başlıyor.
Şimdi sizden az sonra duyacağınız sesin neye ait olduğunu söylemenizi istiyorum. Acaba bu ses bir tef sesi mi? Yoksa davul zili mi? Ya da belki eşek sesidir. Ne dersiniz? Sizce bu sesi ne çıkarabilir? Evet Fem, bakalım bu sesi bulabildin mi?
Bu bir eşek sesidir. Etrafta sürekli duyunca bilmek kolay oluyor.
Ama ben hiç duymuyorum.
Çok doğru. Femina başka bir şey ima ediyor sevgili Max.
Bülbül deseydi üstüme alınırdım. Bilirsiniz çok güzel bir sesim vardır.
Aman şarkı söylemeye kalkma da bak yeni soru geliyor.
Evet, işte size devrelerinizi kaynatacak bir soru.
Gene başladınız uçmaya.
Hazır olun, soruyorum. İşte size küçük küçük parçalara ayrılmış ve parçaları karıştırılmış bir resim. Sizce bu bir balık mı yoksa bir istakoz mu? Belki de bir yengeç. Hadi bulun bakalım. Evet Igo.
Burada var bir yengeç kesinlikle.
Çok doğru. Aferin Igo. İyi bildin.
Ederim teşekkür patron.
Tüh, tam ben cevaplayacaktım ki.
Numara yapma Fem.
Bırakın birbirinize sataşmayı. Yarışma devam ediyor.
İşte benim sorum.
Bakın altı resme dikkatlice. Tutmaya çalışın yerlerini aklınızda. Şimdi kapatıp üstlerini açacağım bir tanesini. Siz de bana söyleyeceksiniz onun eşinin kaç numaralı taşın altında olduğunu. Anlaşıldı mı? Evet Rap. Bakalım buldun mu cevabı doğru?
Tabii ki adamım. Cevap 5 numara.
Çok yanlış.
Üzgünüm Rap, bilemedin.
Evet, aklımda yanlış kalmış.
Üzülme Rap. Herkes böyle hatalar yapabilir. Bakalım şimdi sırada kim var?
Evet numaracı Rap, sıkma canını. Belki benim sorumu bilip neşelenirsin.
Onlar hep palavradır. Gerçek bulmaca üstadı buradadır.
Çok iddialısın Worx. İşte sana fırsat. Resme dikkatlice bakın. Resmin içinde bir hayvan gizli. Bakalım bulabilecek misiniz?
Bu resimde bir tavşan saklanmaktadır.
Çok doğru.
Vay canına, demek sen de arada sırada doğru cevaplar verebiliyorsun.
Ne sanmıştındır, çifte kavrulmuş. Yoksa kıskandın mıdır?
Evet, konsantrasyonunuzu bozmayın. Çünkü henüz yarışma bitmedi.
Dönen kübe dikkatlice bakın. Küp durduğu zaman sizden gördüğünüz yüzün arka tarafında kalan resmin ne olduğunu söylemenizi isteyeceğim. Acaba arkada kalan resim bir ahtapot resmi mi? Bir yarasa mı? Bir bisiklet mi? Bir fare mi? Yoksa bir gergedan mı?
Bu resmin arkasında bir gergedan var bence.
Çok yanlış.
Hayır Max, doğru cevap yarasaydı.
Bu yanda bir gergedan kovalıyordu herhalde.
Ben uyumuyordum ki.
Tabii sadece uyuyor taklidi yapıyordun.
O korkunç horlama da gök gürültüsü taklidi herhalde.
Evet, yarışmanın sonuna yaklaşıyoruz artık. Evet Worx, son soruyu sen soruyorsun.
Resme iyice bakındır. Şimdi size soracağımdır. Acaba yandakilerden hangisi bu resmin doğru gölgesidirdir? Doğru yanıt acaba B midir, C midir yoksa D midir? Evet Fem, bakalım buldun mudur doğru cevabı?
Elbette Worx, doğru gölge D şıkkında.
Çok doğru.
Kutlarım seni Fem. Bu soruya verdiğin cevapla günün şampiyonu da sen oldun.
Kazanan Femina.
And smile to start the day. Don't you know you're only good sense? You're the light color of innocence. So go through that lightning cloud, and you'll see all it takes to make you proud. Run through the curling grass and fly over the riverbed. Ever look behind and keep your eyes straight ahead. Don't you know you're only good sense? You're the light color of innocence. So go through that lightning cloud, and you'll see all it takes to make you proud. But don't you know you're only good sense? You're the light color of innocence. So go through that lightning cloud, and you'll see all it takes to make you proud.
Hayırdır patroncuğum, bugün pek bir solgun görünüyorsundur. Yoksa hasta falan mısındır?
Hasta olsam bile sana bunu asla söylemem Worx 01.
Ah canım patroncuğum, ben üzülmeyeyim diye hastalıklarını benden saklamaya çalışman beni çok duygulandırdıdır.
Senin üzülmeni taktığını hiç sanmıyorum Worx. Bence sadece ona yine abuk subuk ilaçlar vermeni engellemeye çalışıyor.
Patroncuğum, sen bu kuyruksuz Fransız'a bakmadır. Benim ilaçlarım gayet doğal ve sağlıklıdır.
Aa, bilmez olur muyum hiç?
Hem dur bakalım, körili tavuk bana neden kuyruksuz Fransız dediğini sorabilir miyim acaba?
Femina bebek, senin kuyruğun var mıdır?
Yo.
Peki sen nerelisin?
Fransızım.
E çocuk haklı işte. Kuyruksuz bir Fransızsın sen.
Çok kabasın Dokk.
Ben şimdi ne dedim ki?
Çay kesme şekere ne demiş Ras?
Kes sesini, beni rahat bırak Ski.
Hayır. Yanıma gelme, eritirim seni demiş. <laughs>
Ah, keşke ben de seni asit kazanlarında eritebilsem Ski.
Patroncum inat etmedir. Madem romatizmaların azlıdır, bende tam sana göre bir ilaç vardır.
İstemiyorum dedim ya Worx. Romatizmalarım sadece meteor yağmurları döneminde azıyor. Birkaç güne kadar bir şeyim kalmaz.
Ama patroncum, senin birkaç gün romatizma ağrısı çekmen beni üzüntüden öldürür.
Romatizma ağrılarımın bir işe yarayacağı 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi.
Ben öldükten sonra çıkacak olan masrafları düşünürsektir, eminimdir ki ölmemi asla istemezsindir.
Nasıl bir ilaç demiştin?
I wanna go far away and see the world in every way. Go down to south, go up to north, see another country every day. See Africa and Malaysia and see England and Russia, America and Canada and the Great Walls of China. Fly on an airplane, sail in a boat, and take a mirror ride and move ahead. Away, away, away.
Sağlıklı beslenmeyi bilmek önemlidir çok. Bu konuda okuyup bilinçlenmek için ayırın zaman. Göreceksiniz, siz çıkacaksınız karlı. İşte Şefiko'nun tavsiyeleri. Robot menüsü, benzin çorbası, gres haşlama, boru ograten. İnsan menüsü, yayla çorbası, tas kebabı, pilav, çoban salata, sütlaç. Olsun afiyet. Unutmayın gençler, dengeli beslenin, doya doya eğlenin.
Hangi hayvan kuyruğuyla yemek yer Ras?
Bilmiyorum ki.
Hepsi Ras. Hiçbiri kuyruğunu çıkarıp da yemek yemez. <laughs>
Ama sen beynin olmadan da yaşayabiliyorsun değil mi Moronski?
Kaptanın durumu hiç iyi değil çocuklar. Worx'un ona ne verdiğini bilmiyorum ama her tarafında kırmızı kırmızı paslar çıkmaya başladı.
Suçu bana atmaya bayılıyorsundur değil mi Femina?
Suç tabii ki sende Worx. Alt tarafı romatizması vardı ama şimdi kırmızı benekli bir romatizması var.
Bir de hemşire olacaksındır. Daha kırmızı benekli romatizmayla robot kızamığını bile birbirinden ayıramıyorsundur.
Worx, kırık kafalarla ilgili bir ilacın var mı?
Yanımda yoktur ama sipariş edebilirimdir. Kime lazımdır çifte kavrulmuş?
Sana lazım Worx.
Ama çifte kavrulmuş. Benim kafam kırık değildir ki.
Şimdi olmadığı doğru ama Dokk iyileştikten sonra kırılmayacağını garanti edemezsin.
Amcam Ranjit çok dayanıklı bir robottur Max.
İyi.
Bir keresinde çölde arkadaşlarıyla gezerken bindikleri arabaları bozulmuştur.
Nasıl kurtulmuşlar çölden?
Bir şekilde kurtulmuşlardır. Hepsi arabadan yanlarına yiyecek ve içecek bir şeyler almışlardır.
En mantıklısı.
Ama amcam arabanın kapısını almıştır.
O niye?
Çok sıcak olursa camı açıp serinlemek için.
I know you can walk in the steps of one by one. I know that you can dance and rock and roll. I wonder really how high you can jump. I know you can look. I know you see black and white. I know you can buy and I know you can read, but really wonder if you can write. It's a big balloon, a big and red balloon. Tra la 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 la. It's a big and red and loose balloon, flying but will come down soon. It's a big balloon, a big and red balloon. Tra la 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 la. It's a big and red and loose balloon, flying but will come down soon. I know you can hear a song of blast a ring. I know when someone speaks you want to listen, but I wonder if you can sing. It's a big balloon, a big and red balloon. Tra la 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 la. It's a big and red and loose balloon, flying but will come down soon. Hey, it's a big balloon, a big and red balloon. Tra la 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 la. It's a big and red and loose balloon, flying but will come down soon. Hey! La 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 la.
It's a big and red and loose balloon, flying, but will come down soon.